Size A T V Sabah grubunun sahibi kimdir?
Kurumlarla ilgili bizim medya mecralarıyla
Beyaz T V'nin sahibi kimdir?
birbirine yakın ortak kişiler sanırım.
Yani şimdi bunların sahiplerini biliyoruz. Birinin sahibi Tayyip Erdoğan'dır, birinin sahibi Melih Gökçek'tir. Ama resmiyete baktığınızda bunlar başkadır. İstanbul Havaalanı'nın sahibi kimdir? Görünürde bir takım şirketler görünüyor. Ee, yani sahibi Sayın Erdoğan'dır. Yani açıkça söyleyeyim, yani vatandaşımız duymayanlar varsa duysunlar. Şimdi bu gerçekler var Türkiye'de. Türkiye'de bir eşit rekabet
Şimdi bu yayın yayın kuruluşlarının tamamının şirketleri, sahipleri falan var ama siz bunların hepsinin e, Cumhurbaşkanı'na tabi olduğunu mu?
kontrol edildiğini iddia etmiyorum ben sadece.
Kontrol edildiği nokta olarak mı? Ha.
Mülkiyetinin de birinci derecede fiilen, resmen olmasa da e, Sayın Erdoğan'ın olduğu kanaatindeyim.
Evet. Evet.
Bu hani herkesin bildiği sır hükmünde. E, Erzurum'da duymayan vatandaşlarımız varsa onları da bilgilendirelim.
Ben ilk kez böyle, böyle ilk kez böyle düşünen bir genel başkanınız ya da ilk kez böyle düşünen bir siyasiyle karşılaştım.
E, öyle mi? Allah Allah. Hiç duymadınız buralarla ilgili.
<laughs>
Bir bilginiz yok yani.
Hayır, şimdi etkisi altında olmak farklı bir şey Sayın Genel Başkanım.
Çok şaşırdım bence.
Bizatihi iddianız e, bu size ait bir iddia.
Peki. Ee, evet.
Evet.
E, siz netice itibariyle bir kategorik değerlendirmede bulunun.
Evet.
Ee, Türkiye'de böyle bir hal var. Kirli kaynaklarla siyasetin nasıl finanse edildiği. Bir yandan işte yirmi yıldır İstanbul'u doksan dörtten bu yana yöneten Sayın Erdoğan dere yataklarına bile imar vermiş. Yani okul alanlarını, işte bir takım park alanlarını allem kullem edip e, yani rant yaratmak için oraya buraya peşkeş çekeceksiniz. E, ondan sonra neymiş? Yatay mimariymiş. E, siz yaptınız bunları. Siz yaptınız bunları. Bir yandan Osmanlı diyeceksiniz. Tarihi yarımadanın arkasında kulelerin yıkım kararı çıkacak. Öyle yaptınız, böyle yaptınız. O kuleleri yapan şirketin sahibi İstanbul'da AK Parti'nin il başkanlığı binasını yapmış. Başka başka e, kefaretler ödemiş. E, şimdi af çıkartarak bilmem ne. Yani seçimde de gördük. Sayısız af çıkarmış Sayın Erdoğan. Millete taahhütte bulunuyor. Bir de af çıkarmayacakmış deprem dolayısıyla. Vay benim...
İm, imar affından bahsediyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Evet.
Şimdi böyle bir halde İstanbul'da, onun dışında yani Türkiye'de bir, bunları ifade etmek lazım.
Yerel seçim çalışırken.
Yani bunlar bilinmeyen şeyler falan da değil. Vatandaşımızın da bilmediği kanaatinde falan değilim zaten. Vatandaşımız da biliyor. İnsanımızın güzel özellikleri var. Böyle bal tutan parmağını yalar diyerek meşrulaştırdığı alanları da var. Yani o da insanlarımızın tercihidir. Ona da bir yorum yapmıyoruz. Kendi hakkı gasp edilip kendisine lütuf diye sunuluyor. Bazen bunu alkışlayan kitleler de olabilir. Ama biz akıl, vicdan ve milletin verdiği bu kürsüden inandıklarımızı, doğruları millet önünde ifade ediyoruz.